Yiyorum. Hoş geldin Pink Spike ya. Gelen bıçağa bak. Aa gittim ben. Son Zero benim de abi, benim de. Hepimizin bütün Fenerler olarak götümüz yanıyor. Yapacak bir şey yok. Ay ay.
İleriyi tarıyorum.
Bura var.
Geldim ayağa. Attım onumu.
Şok oku.
Dolduruyorum.
Şorta doğru gittim ben.
Smoke ne ya?
İyisin lan.
Spike A'da düştü.
Cypher ne yapıyorsun orada?
Dönüyorlar mıydı?
Dönüyorlar galiba kanka, emin değilim.
Neredeydi kanka Cypher?
Var hala long'da.
Döndüm bence ya.
Long 2. Long 2 hala oynayacak bunlar.
Okey geldim. Heaven'a çıktım.
Deşmeş atıyor, hayırdır?
Duvar tetiklendi.
Girmedi lan. Duvara bekle, duvara bekle.
A'da birden fazla düşman.
Pink.
Dolduruyorum.
Hödük.
Ne oluyor lan, kim kim vuruyor amına?
X de buradaydı.
Uzuna ok attım.
Tarıyorum.
Duydum.
Dönmüş galiba.
Bir düşman kaldı.
Chimpy Hill. Ha. Nice oğlum, bravo.
Durmuş. Ölen orospu çocuğudur.
Patlayıcılarla kendini havaya fırlatıyorsun değil mi Reis? Bu epey yaratıcı bir fikir. Beğendim.
Dale. Don dale dale.
Şimdi bekliyorum. Dikenleri yerleştiriyorum.
Dale don dale.
Yerleştiriyorum.
Ferit, ister misin abi?
Oo alırım.
Duvara fake etti. Yarrağıma bak. Amına koyayım.
Çok güzel. Allah çarpsın çok güzel ya.
Kanka.
Var pencere.
Dolduruyorum.
İndim.
Güzel çekeyim mi lan onu?
Helal sana.
Çektim bir şey de. Neyi çektim?
Kanka samanlık window. Samanlık seyren olur.
Bir düşman kaldı.
Bir tane Spectre çözdüm beleşten.
Ya bana vurdu ya.
Önüme geç öyle ki. Öyle önüme geç ama.
Seni korudum kanka. Hayatını kurtardım.
Kurtarmadın. Öldün. Ölmeyi tercih ettin.
Hayatını kurtardım. Bana silah at.
Dale don dale. Dale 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 don dale.
Hangi silah?
O benim hakkım.
Benim spektram vardı zaten.
Benim de ama o.
Yeni geldim, Osimhen transferine ne diyorsun? Aç abi yayının başını.
Şimdi bekliyoruz. Dikenleri yerleştiriyorum.
Ağlamalarını dinle.
Paramparça olacaklar.
Bir saat transfer ağladım.
Dikenleri yerleştiriyorum.
A'ya tarihi bir smoke bıraktım bu arada.
Evet pasta gösterdi.
Teşekkür ederim taklacı güvercin.
Görüş sağlıyorum.
Evet evet oğlum. A galiba.
Buldum.
Çıktım.
Spike A'da düştü.
Şok oku.
Oynuyor. Körüm. Öldü lan.
Smoke. Çıkamaz diğerleri de.
Gol vuruşuma bak amına koyayım.
Çaldım silah.
Mal oldular diyorum.
Vice'ın neymiş ya? Saygısızlık etmiş.
Salladım.
Dönüyordu.
C'ye gelir.
Yatıştayım.
Pushladım ben. Bekliyor ya short'ta içinde. Uzun da var bir tane dink.
Bir can. Sova. 108 vurdum.
Kanka lurk bakacağım da tamam galiba trap'i vardır.
Bir geldim long'unu almaya.
Beklesen bile yeter herhalde. Acele etme.
Okey. Rotate verdirtmiyorum o zaman kapattım ya.
Aha aynen.
Smoke istemeyin ama timing yerim.
Benim Spectre'm var ya, öyle bir sıkıntımız var.
Sağda. Bir tane daha short.
Trap'i kapandı.
Ya oraya.
Tamam, sakin.
Biri de long'da, biri de long'da.
Eren geliyor, Eren geliyor.
Long'daki hala açık.
Eren.
Bir düşman kaldı.
Nice. Short son.
Side'de olur, short olur.
Tamam.
Maybe side.
Sana geliyorum orada koşacağım.
Son 30 saniye.
Aa short
Short'ta.
At geldiğinde atlayacağım.
Uzun da lobby.
Aa, shit'ti lan çocuk.
Long'da Kamil.
Kanka döndüm C'ye.
Aynı var mı ki? İyi dönelim.
Bence şir.
Kanka star atayım.
Oğlum gelir lan Eren. Ne yapıyorsun?
İzle filmi.
A'da kal, A'da kal. C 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
Anladım ama. Biliyor ki.
Spike yerleştirildi.
star'ımı.
Eren.
Kanka
Çocuk site'de seni bekliyor.
geldim geldim.
Nice oğlum, bravo.
Çok inandım ya C'ye gideceğine.
Dale don dale. C'ye gidecek belliydi aslında da.
Ferit abi öyle deyince mal gibi hissettim yani kendimi.
Ama hiç bilmiyorduk oğlum, bilemezsin, adam dönüp oynasa öldün yani orada.
Evet, Ay, çok kötü hissettim dedim C'ye gitmiyor mu acaba?
<laughs>
Harbi o sorumluluğu kaldıramam yani ben, anladın mı? Bana öyle yapma abi sen direkt de ki.
Ben de bile Spectre vardı var ya bak.
Ben yapamam.
Oğlum ne bileyim şu köşeyi dön bari öyle at starları amına koyayım. Ne acele açıktasın.
Harbi ben de açıkta tekelci gibi ama. Çok kötü hissettim ya.
Dikenleri yerleştiriyorum. Kör etme hazır.
Görüş sağlıyorum.
O nereye o?
Double door.
Smoke verdim sayda doğru.
Döndüm Burak teksin.
Ay amına koyayım. Sayda ne bekliyor orada kanka?
Yemedim.
İyisin lan şizo.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
A-long smoke verdim.
Spike ortada düştü.
Kanka bomba bende de.
Geldim yanarım ben senin. Window gelirse bizi biz.
Bir düşman kaldı.
Son A'da.
Ağda dileniyor kanka.
Window bakıyorum kanka.
Amına kodumun oğlunu öldürsenize kanka.
Önüne gelir.
Dövün amına koyayım.
<laughs> Tamam. Bıçak atayım mı şizo? <laughs> Yaralayalım kanka.
Kanka solda mı acaba?
Ayağına sıkın.
Her yerde olur abi. Red bu.
Ayağına mı
Koluna sıkın diyordu. Oğlum kan mı çıktı lan?
Red bro you know.
Short.
Short.
Fare ya.
Diyordum Diyordum ya.
Fare amına koyayım.
Çekiyorum.
Nice.
İyisin gel.
Pislik yaptım bro.
Dale don dale. O şarkı nerede tıkırdı lan birisi? Nasıl benim de tıkırdı.
Alana Seçeneklerini
Ne hızlı konuştu.
Hayır.
kısıtlayın.
<laughs> Oğlum çok hızlı konuştu.
Bir tane atsana.
Beynim algılıyor.
Anlamadım ne dedi.
Anladım oğlum. O şarkı nerede tıkılıyor az bak buraya amına koyayım ya.
Anladın Evet. Oğlum çok hızlı konuşmadın lan sanki.
Kanka. Oğlum bayağı hızlıydı kanka. O kanka.
Sen de Aynı benim gibi.
Paramparça olacaklar.
Ben hızlı konuşuyorum doğru.
Paramparça olacaklar.
Hiperaktifiz kanka.
Sen ben Burak hızlı konuşuyoruz kanka.
Baya baya hiperaktif kanka.
Doğru.
Çok iyi ya.
Ben daha
Anladığıma şaşırdım amına koyayım.
O kadar hiperaktif değil ama kanka yalan söyledim.
Neyi varmış benim küflü labnemin? Aa amına korum.
Aa, geldi. Ölümlü dünya.
Üstünde. Ya ben niye geliyorum ki kanka?
Sen şaka yapıyorsun.
Niye geliyorum ki ya?
Öyleyim mi orospu çocuğu? Gel tabii.
Niye geliyorum ki kanka ya? Erabanı kırmaya geldim. Eraba gözüktüm, çocuk beni vurdu amına koyayım.
Kanka çok kötü yedim. Ben kendimi de kaldım da.
Geldim.
Impossible.
Drone atıyor.
Drone'luyorum ben de.
Drone gönderiliyor.
Markladım birini. Bir de
Biri site.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Evet.
Aim Punch Gaming. Ferit abi dün 50-60 yaşındaki bir adam E5'te annem ve kız kardeşim varken ağır küfür etti. Acayip psikolojimi bozdu. Ama bizimkileri sıkıntıya atmamak için devam etmek zorunda kaldım. Sen ne yapardın o durumda? İyi yaptın kardeşim. Ailen yanındaysa gerek yok yani öyle şeylere. 50-60 yaşındaki adamın utanmazlığı amına koyayım.
Peşlerine düşün.
Çocuğu.
Ulaşılmaz ya trafikte birine.
Vallahi bulaşılmaz bu gerginlikte.
Görüş sağlıyorum.
Bir şey kokuyor.
Oynuyor.
Buldum.
Ya amına.
Silahım yok abi, şerifim var.
Uç bakalım.
Short görmedim.
Düşman
Markladım Sova'yı.
Bana avcı derler.
Gel lan Fero.
Kanka açılığım ha.
Döndüm.
Dönüyor. Hepsi dönüyor.
Ananı sikeyim başım lan.
Önümdeler.
Helal Eren.
Devam var. Omun TP attı.
Geliyor, geliyor, devamında geliyor.
Nereye attı bilmiyorum. C plan.
Buraya adam almış CT'yi.
C plan.
Spike yerleştirildi.
Ya ananı sikeyim ya Cypher.
Burada. Bitti Windows'da.
Sen daha mı
Geliyor. Gelen arkan geliyor.
Nereye TP attı lan onu?
Oğlum adamlar site'ı bıraktı ha galiba.
Ulan nedir? Omun kurdu.
Oğlum nereye TP attı lan?
Omun kurdu da.
2 CT olabilir. Omun da TP attı galiba.
Kanka CT smoke atayım öyle oyna Burak.
Burak otur bence sen.
Bekle bir. Attım otur Burak.
Parlatıyorum.
Gel. Ananı sikeyim o flash bizim iş ya.
Otur direkt yandan.
Bakıyorum.
Evet ikisi de. Bırakma.
Ayakta kalan son oyuncu.
80. Çözdün mü?
Aldın lan. Ananı sikeyim be.
Ananı sikerim şaka mı ya? Milisanı.
Lan.
Omun'u vurmam lazım ya.
Omun'u vursan almışız harbi.
Yay gibi sıkı durun. Savaş bunu gerek.
Nereye gidiyor eğimim tam çözebilmiş değilim ama.
Kanka bu dönme olayını çok yapıyorlar.
Evet. Benim kalmam lazım.
Nasıl yapalım? Bir de ben bayağı erken döndüm.
Bir açıldım da ne ara girdi o salak ama.
Adam buraya kadar girmiş oğlum.
Şurası.
O çoktan dönmüş ya o zaman.
Ben double door
Smoke atmıştım içinden yürümüş eşek. Malam.
Dibinde vurdu ya.
Nerede?
Yine yine sağ sağ ne sözde.
Deste.
Çekilin yolumdan.
C. Heavy C. Heavy. Bayağı ağır.
KAÇIŞ YOK!
O orospu evladını iyi ki vurdun çünkü.
Körüm. Out jet.
O kaçak. Bek.
Smoke'ta.
İleriyi tarıyorum.
Bay bay hayalet bebe.
Niye baktın lan? <laughs> Burak'a niye baktın?
Bir düşman kaldı.
O da o da.
Ne yapıyorlar?
C kalaba. Da nerede last bilmiyorum. C'de o da.
Tabii olabilir.
128 kanka.
C'de long'da.
Bir can.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Uçamadım ananı sikeyim.
Amına koyayım.
Nice.
Beni de ignore blokladın ya.
Bu Vandal ne lan?
İşte kaçtı amına koyayım.
Bu ne lan? Tanker.
Boya. Tamam. Yükler. Tamam. Fren.
Olmaz yerimde duramam.
Lale lale. İyi.
Bir şey yapamadım diye de çok sinirim bozuk. 2 gündür bilirsiniz erkek adamın durumunu ama ailem yüzünden devam etmek zorunda kaldım. Abi en iyisini yaptın.
Şimdi bekliyorum.
Gerçekten bak. Kalktın bir şey yaptın. Adam da çekti vurdu amına koyayım.
Paramparça olacaklar.
Veya çıkardı bıçağı.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Bıçakladı seni. Yani öyle ölmek ister miydin abi? Dünyanın en saçma ölüm şekli. Boş ver ya. Veya ailene bir şey olsa yani orada. Hiç gerek yok. Psikopat çok abi.
Görüş sağlıyorum.
Mid window.
O sana sövdü mü? Sen de ona söv amına koyayım. Sonra kaç git.
Olabilir lan Ferit.
A'dayım A'dayım. Drone'luyorum.
Uç bakalım.
Ne iş lan o?
C'de var.
A gözükmüyor.
Döndüm ya.
Götün yiyorsa gelsene bir daha ananı sikelim
Operatör.
<laughs> Harbi gelsene bak.
seni. Allah aşkına ya. Şu iki eğime çıktı sana ödül vereyim amına koyayım. 1200 lira.
<laughs>
Atayım kanka. <laughs> Discord'da.
Double 4 siker mi götümüz peki? Siker.
Hiçbir sikim yapamaz da senin için bakıyorum.
Kaçtım kanka.
İleriyi tarıyorum.
Şu an piklerse ben vermem MP ya onu söyleyeyim sana.
Ben kaçtım kanka onu söyleyeyim ya.
Uzun yok hala.
Oğlum ne kanka bu? Buyurun.
İkiz kapılara bakan var mı?
Ben bakıyorum daha daha.
Tamam.
Duble 4 ses.
Yapma.
Vallahi bir tane.
Kim var? Bir içinde var.
Kanka girerse duble ayıktır beni.
Son 30 saniye.
Tamam. Dublerin önü var ama ha. Onu söyleyeyim yani. Beğeni de olabilir. Smoke falan
C C C C C C.
Lan. Ah,
Bir düşman kaldı.
helal.
Spike C'de düştü.
Orası çocuğu long'da. Yani arkadaşlar.
Oğlum önümü vuramadım.
Sikeyim ya Jet.
Oğlum önümü vuramadım. Attığım vuruşları görmeyin.
Bu işler
Alsaydın lan.
Ne oldu lan?
Alabilir miyim?
Kanka önümü vuramadım.
Ben sana yardıma geldim de. Vurdun adamları ama.
Kör kör vurdum herkesi. AP atarım ama isteyene almadım onu ama.
Paramparça oldu.
Abi bıçak ekranı kaplıyor, gözüm kayıyor, şunu al. Abicim random geliyor bıçak.
Kendim de alabilirim.
Random mu gelmiş? Yeni bıçağı alacağım ya bundan sonra.
Şimdi bekliyoruz. Dikenleri yerleştiriyorum.
Sinco Kınık neden yayın açmıyormuş?
Flash yerleştirildi.
Sinco kınıkın keyfi yok.
Görüş sağlıyorum.
C3. Oo okey. My bad.
Koşuyor.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Girdiler kanka.
Drone'um var.
Spike yerleştirildi.
Nedir bu çünkü?
Atıyorum drone'u.
Artık amına kodumun.
Drone gönderiliyor.
Yiyeceğim
Bir tane şurada. Sağda kutuda.
C'de düşman
Ya pik attı çocuk.
Ya o kötü.
Körüm.
Hayda flash attım.
Düşman kaldı.
O da orada galiba lan.
Nice. Çok güzel tek.
Ultim hazır.
Al ağzına.
Elinize sağlık.
Al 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 al.
Başka flash. Cypher.
Bırak ben çözeyim, ben çözeyim, ben çözeyim, ben çözeyim.
Kılıca bak chat. Onun ne avradını.
Dolduruyorum.
O siyah bu işte. O siyah bu işte, o siyah.
1 milyon dolar o götüne giriyor. Ne dedin?
Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Ühürür ultim var. Uyum sağlayamam.
Abi ama Sova'da orp önemli Efkan. Orpları almak lazım, toplamak lazım.
Şimdi bekliyoruz. Dikenleri yerleştiriyorum.
Svenska subscribe olmuş 4. ayı. Çok teşekkür ederim. Kaçırmışım, özür dilerim Svenska'cım.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Hoş geldin hala buradaysan.
Dikenleri yerleştiriyorum. Kör etme hazır.
Görüş sağlıyorum.
Gerçek değiller yani.
C yine.
Yedim.
Saldım. Pullarım ha şizo. Pulladım.
Tam girdiler.
Jet side'da, top side'da.
Ultim var. ultim var.
Bekle gene bir tek
Bir
Alttan gel.
ya.
tane de stun'ım var.
Ultim var. Bütün site alacağım amına koyayım.
Senin AP'm varmış lan. Gel gel.
Denedim lan.
Ulti atıyorum.
Aa, double door, double door, double door.
Kaldıracağım seni, kaldıracağım.
Oynadım ben.
Yakın lan.
Double koşuyor.
Gelmiş abi.
Bir düşman kaldı.
Nice lan.
İyisin lan Burak.
Bütün amına koyayım. Elim sağlık.
Çimp eyvallah kanka. Ne alaka?
Elini de vurdum amına koyayım.
Bana beni niye vurdun oğlum sen?
Seni de vurdum kanka.
Ya bir bombayı alayım.
AP alın, AP alın. Double door'dan AP alın. Double door'dan AP alın.
Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Sen mi alacaksın?
Al al.
Nasıl?
Abi ben vurayım mı abi?
Abi, ben ateş edeyim mi?
Ben vurayım mı abi? Ultim var.
Şimdi biriniz özlü söz gibi bir şey söyleyecek.
Burak herkes Al abi.
Biz de önemsiyormuş gibi yapacağız.
I think lamacım.
Maymunumuz var mı gecenin ilerleyen saatlerinde Fero?
Adderall diyor.
Olabilir ya, bugün maymun olabiliriz.
Adderall
Çekti kanka, of ya of ya.
Biliyor musun Adderall'ı?
Yürür.
Kime?
Adderall.
Ferit senle Black Ops 6'yı aynı anda
O ne ya?
Ha?
veteranda oynamaya başlayalım. Kazanan da sponsor bulalım.
Ne diyorsun ya?
Kazanan da para versin bize.
Oğlum drop, oğlum drop, oğlum drop, drop, drop.
Attım attım attım.
Oh yes Burak, oh yes Burak, seni seviyorum.
Burak atmış.
C yine something.
Kaçış yok.
Benden alırsın
Öleceğim.
C var. Kur'an'a ulti atacağım.
Görüm.
İyisin oğlum.
65 tane util yedim yine.
Ulti atacağım.
Utilleri yok, side boş.
Şurası.
Şey side boş diyorum, side'e girdiler.
MG 12700K. Ya ananın amına gitsin o.
Bir düşman kaldı.
O ne?
Yakınlar. Helal. Ne yapıyor oğlum bunlar?
Yürür.
Garip. Helal lan çıktı.
Taraf değiştirmeden önce son
Eyvallah dostum.
Radardan yakaladım.
Eyvallah dostum, sağ ol.
Tale.
Sponsorun bundan haberi var mı? Sponsor daha yok.
<laughs> Adam para kazanmak için götünden içerik uydurdu ya.
Ama mantıklı değil mi? Veteran oynayacağız. Kim daha az ölerek veya da kim daha kısa sürede, ikisinden biri.
Güzel olur. Güzel proje olurmuş.
Bitirirse kazanacak. Doğru. Yazalım abi bunları.
Yazalım abi.
Content var da işte bizde.
Bir adet daha drop var mı?
Ya oğlum sen niye son saniye istiyorsun amına koyayım?
Görüş sağlıyorum.
Gıcıklık, itlik, puşluk.
C yine C.
Koşuyorum.
Ay sokacağım ne
Ne C ananızın amı C ya.
Ya sabahtır tek atıyorum amına koyacağım şimdi ya. Ya fuck
Plant atarsa söylesene.
Tamam.
Şurası.
Atıyor.
Bana
Atıyor.
Atmıyor.
Kahroldum amına koyayım ya.
Yemedi.
Üste. Desene chimpy. Adam üste müste çıkabilir kanka. Desene bu infoları ver ama ya.
Yok ki kanka.
Spike yerleştirildi.
Beni nasıl
Ben double door'da nasıl bir info alayım abi? Buradayım.
Ne bileyim oğlum, here duymadınız mı ama adam zıplamış olabilir kanka, yukarıdadır. Beş attı.
Taraf değiştiriliyor.
Sen bir çay koysana ya.
Çay mı diyorsun?
Canım çekti kanka.
Peki çay sonrası künefeciye gidip çay içme işi? Künefe çay.
Evet.
Param yok.
Avrupa'ya kadro bildirme yarın son.
Param yok.
Burak.
Param yok, Param yok.
Burak. Hadi.
Lan yok yok, nasıl gideyim amına koyayım? Yok gelmez param.
Gideriz ya.
Oğlum yarın gelecek mi kick parası şimdi?
İnşallah abi, inşallah ya, vallahi var ya yiyecek param yok. Yemek yiyecek param yok ya. Yürü.
Avcum nasıl kaşınıyor?
Bu ustam.
B'ye koştum öyle söyleyeyim.
Zabrijorjon.
B'ye gel, B'ye gel, B'ye gel.
Döndüm be.
E mi? Geliyorum.
İki tane. Vurun omunu.
Nasıl ölmedi?
Amına koyayım. Salak vurun.
Onunu sikim körüm.
Helal B'de bir iç. B içinde bir iç.
Kanka A öldü öldü. A yok.
Abi double galiba. Nereye gidiyorsun?
Double door çıktı, double door çıktı, double door çıktı.
A boş kanka. A boş abi.
Gel double'ını tutuyorum.
Yenildi.
<laughs> A geliyorum ben kanka ya.
Double door'dan mid'de galiba. Peel atsana var mı varsa.
Yok ki.
Tamam. Mid'de mi?
Yo öylesine sıktım. Bir daha sıkayım.
Spike yerinde.
Yeri geliyor 17 saniye.
Tamam arka gelebilir Eren.
Kebap ananı sikeyim ya. Abi longa bakarsanız short bende.
Aldım. Son kokluyorum.
İleriyi tarıyorum.
Alright.
O neymiş oğlum?
O ne lan?
Geldi.
<laughs> Adam oturdu.
Gördün mü kanka? Bambaşkaydı.
Kanka smoke atıyorum.
Ayakta kalan son
50.
Abi.
50.
He hayır.
Bir yıldız. Onları çekiyorum.
Onları çekiyorum.
Çok hareket ediyor amına koyayım ya çocuk.
Helal.
Yerinde durmadı ki. Şerif merif vardı burada bir yerde.
Yeniden savaşa.
Vay ananı sikeyim.
Ben yorulmadım. Ya siz?
Kero Since İban atsın yemek söyleyeyim kanka demiş Keskinoğlu.
Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ ol kınık.
Yok hadi simit kat ver ya.
Sabaha kadar.
Red Bull şapkasını çocuğa niye vermedin? Abi o yasak yasak.
O ne lan?
Güzel abi.
Ne oluyor kanka?
Chimpy ne oluyor?
Ne oluyor kanka?
Backside okluyorum.
İleriyi tarıyorum.
Yok abi siz sadece gidin.
Bende.
Hoş ya.
O Bezil. Yemedim.
Ne diyorsun?
Bir düşman kaldı.
Vur oğlum yukarı. Vur oğlum.
Helal lan sana küçük orospu.
Hep sen yakalıyorsun. Hep sen yakalıyorsun ha.
Sıkıntı yok balım, sıkıntı yok.
O Red Bull şapkalarını sadece Red Bull sporcuları ve influencerları takabiliyor. Sözleşmeli. O yüzden veremiyorum yani.
Aynısını.
Orası da Red Bull eventi zaten. Red Bull eventinin önüydü yani main karakterin videosunda.
yaptırdım Yok. Mısır çarşısında.
Güzel video ama. Eğlenceli bir videoydu.
Keyifli keyifli.
Güzeldi güzeldi.
Şimdi bekliyorum.
Evet abi orada böyle böyle yapınca dedim ne oluyor ama adam sakson çekiyor. Oksijeni çekiyor.
Backside okladım.
Benle beraber.
Görüş sağlıyorum.
Ben entry gibi giriyorum abi, sıkıntı yok.
Görüş kapanıyor. Gözden uzak.
Tipi
Drone'layacağım.
Alırım buldu. Buladım.
Atmadım.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oldu kanka?
Burak eli al.
Ya.
Künefen ve çayın benden.
Şaka yapıyorsun.
Benden.
Oo.
Tamam.
Ulan içeceğini de ben aldım lan.
Güzel değil.
İçeceğini de ben aldım.
Harbi mi diyorsun lan?
Güzel değil.
Vallahi eğer biliyorum. <laughs> Eğer mi diyorsun?
Burak ben de helal derim.
Kanka yani çayı bari çayı hak etseydin orospu çocuğu ne yaptın ya?
Helal Önce çay iç amına koyayım ya.
Ok veya eski moda olabilir.
Fake değil abicim.
Ama ne varsa eskilerde
Bu Red Bull şapkasını 75K'ya satıyorlar mı? Bizim pazarda mı? Nasıl lan?
Aynen eminim satıyorlardır amına koyayım.
75K hangi pazar oğlum?
75K ne amına koyayım ya. <laughs> Hani sallarsın da.
ARS ile.
Bu salla bari.
Lirası bağış yaptı.
ARS
İyi yayınlar abi. İlk Valo editini izleyip yorum
Özledim, çok özledim kanka.
Yine pahalı ama, yine pahalı ama.
yaparsan sevinirim. Yorumların çok değerli.
Robocum, linki atmamışsın Robocum.
Ya oğlum ne pahalısı 400 lira falan.
Ellere sağlık.
Yaptığına bak.
Kanka arka gelebilir. Benim wall bok. Yani bok yere attım.
Bir attı smoke'ları. Yok.
Görüş sağlıyorum.
O ne lan? Bu yere bak amına.
Elimle koymuş gibi biliyorum.
Sana tepesine çıkmış kanka.
Kuramaydım, kuramaydım.
Kör etme hazır.
Çıkar. Çıktı ki.
Arka.
Vallahi çıktı. Vallahi çıktı.
Etkisiz.
Yine sağlık.
Çok iyi lan.
Enes senin ananı sikeyim ya.
Orospu çocuğu. Pikledik işte beraber öldük ama.
Burak böyle alırsa künefe yine veririm.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ay bırak.
Bela.
Adam belayı çaktı. Ferit kurgu gereği oyunculuk yaparsa fark edersiniz chat.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar. İşte o an saldıracağız.
Chat gayet şaşırmış Ferit tepkisiydi. Sleepy tanıyorsun beni koçum. İyisin.
Anlamış deriz.
Ferit'in kola reklamı da başkaydı ya. Kötü oyunculuk.
Aç bir Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola iç.
Kötüydü ya.
Hala devam ediyor davam.
Şimdi bekliyorum.
Harbi mi?
Böyle bir durum var, aynen.
Oha 2 yıl geçti.
2 yıldan fazla değil mi lan?
Fazla bile olabilir.
Çirkeflik var biraz işin içinde.
Onları çekiyorum.
Drone'luyorum. Ananı avradını sikerim.
Bu hareket ne?
Ne yaptın
Aşağılık herifler.
Bana da stun geldi amına koyayım.
Geldi geldi. Tipi attı lan.
Oğlum at.
Ayakta kalan son
Lan ben onu bizim <laughs> biz devamı ya.
Bizde omun yok amına koyayım. Ne içtin sen ya?
Helal künefe.
Hiçbir şey yok.
Tertemiz.
Duşa bak.
Ayıktı mı kanka bu çocuk oyunu?
Güzel künefe diyorum
Burak alakası vurdu mu adam seni?
Düşman yakın.
Ayıktı herhalde oyunu kanka herif.
Bana alan.
Hak ihlali ya chat.
Kanka Cypher,
Adam oyunu öğrendi amına.
Uzun hikaye.
Cypher demin A'da oynuyordu.
Mağdurum o konuda yani.
Cypher A'da oynuyordu demin. A linkteydi. B'de trebi vardı. Şimdi eğer yine aynı şey yapar C'ye rahat gireriz benim ultimle. Ama aynı şey yapmayıp C'de durursa ben ultide ölürüm. Nasıl yapalım?
C mi gelelim?
Bir daha söyler misin kanka ya?
Çok- <laughs> Siktir et, double'lara girdim amına.
Ben şey dinleyemedim ama. Yapabilirim gel.
Uç bakalım.
Smoke attım window'una. Geliyor.
Paramparça olacaklar.
O ne?
Aynen oradan pick at kanka.
Biri Cypher burada.
Ya ananızı yerim ya. Amına kodumun salakları ya.
Biri 3C lan. 3C amına koyayım.
Ben B'deyim abi.
Sen ama. Sen anneyim.
Niye 3C var lan?
Ya.
One more C.
Ayakta kalan son oyuncu.
Senin ananı-
Parlatıyorum.
Bıktım. Şu çocuğu izlemekten bıktım amına.
Yarram ne yapayım amına koyayım?
Helal künefe.
Ya.
Helal künefe. Kaldıramayacağım.
Kanka,
Abi üstü açık anlatamıyorum zaten. Üstü kapalı anlatabiliyorum Max. Şu an çünkü devam ettiği için davanın gizliliği you know.
Savaşçıyız.
Neden 3C var? Açıklasana bana Şizo. Amını sikerim ha.
Ne bileyim kanka. Double door'dan çıkıyor bizi vuruyor. Mal orospu çocuğu ya.
Ultim var.
Gereksiz bir ultim var bak ya. O ulti.
Gereksiz mi? Az önce round aldık ha.
Heh, Sleepy açıkladı.
Kanka dağılsanıza map'e.
Harbi Sleepy ne çok.
Map'e dağılın ya.
Şimdi bekliyoruz.
<laughs>
AWP.
Anladım.
Spike A'da düştü.
Nice oğlum.
İyi.
Ultim var güzel.
Kaldıralım mı?
Kaldırsın kaldırsın, ultim var.
Mezarımı daha
Şu AWP'yi geriye doğru atsanıza.
Heaven, Heaven, Heaven.
Heaven Sova.
Kanka short'ta var.
Short'ta da var.
Sarsıldım, koruyun ne olur.
Ok atacağım backside.
Ya şu ulti atacaksın erken atsak kanka.
Körüm.
Görüm.
Bekleyin, Eren arkalıyor kanka.
Helal oğlum.
Arka var lan.
Omun da burada, Omun da burada bir yerde. Omun da burada bir yerde.
Onun short onun short bence, dikkat edin.
Short mu?
Çok aptal bir yere kurdum kanka. Bence short.
Dronelayacağım. Bekle.
Gönderiliyor.
Short'tan
Hadi geldi.
Bak. Bak.
Bir düşman kaldı.
Mermi değiştiriyordum, mermim yok.
Konuş.
3 mermim var zaten abi.
Eren longa bakıyorum.
Short.
Yıldız Lot görüş kapanıyor.
Nice.
Adamın eline bak. Adam diyor ki.
Operatör alsana al al.
Niye intro diyor abi?
Elimizdekilerle bile bunu başardık.
Son sayı.
Helal olsun lan Eren.
Vakit tamam.
Bravo ya. Çok iyisin kanka ya.
Gömelim onları.
Nice drone dog mu? <laughs> Ne alaka? Niye böyle bir şey yaptı ya?
Çıkıp Ya çıkıp vurdu ya orospu çocuğu.
Droplasana ya bana.
Alabilir mi?
E tamam da yanımda arkadaşım var, ona güveniyorum. Allah da beni kahretsin Çimpi'ye güvendiğim için zaten de.
Mermi bitti. Abi mermi bitti. Ne yapayım? 3 vurdum. Reload atıyorum artık.
3 mermi yeterli bir mermi. Adamın oradan geleceği belli.
Nasıl ya?
Kuzenler.
Lost kutlama ya. Ben B'ye gireceğim orada. B'ye gelsenize benimle. B, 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 B. Buyurun içerideyim şu an.
Trebi yok.
Backside okladım.
İleriyi tarıyorum.
Körüm çünkü.
Bombayı attım size.
Çekilin yolumdan.
Cypher C idi.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Geldi, pencere geldi.
C'de düşman görüldü.
Oo. Kapı C abi.
Kanka gereksiz yapıyoruz ya. Helal lan size.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Nice. Aldın abi.
Helal olsun, bravo.
Başka bir oyuncusun be.
Saldıranlar kazandı.
Şu enkaza bir bakın. Gururlandım ha.
VP.
Yine sağlık aşağılık herifler.
Lanet
Bu ne?
Bu ne?
Ne oldu lan?
Ne?
Bu ne?
98 puan kaldım ya.
Ban mı yedin lan Burak?
Ya niye ban yiyeyim oğlum?
54 puan.
Ha. Bu ne diyorsun ya oğlum? Hani ofis oyunu ne zaman?
Hadi ya.
Harbi lan.
Ferit.
Ofis mi?
Ofis.
Değil mı?
Hemen toplanırız. Hemen toplanırız.
İstiyorsanız ben okeyim.
Sarmaz mı?
Oynayalım.
Bana fark etmez.